Arkadaşlar selamünaleyküm. Aşağı yukarı bir haftadır, bir hafta birlikte olacağız inşallah. Sabah akşam video atacağım. İşten sebep, eğitimlerimden sebep çok vaktim ve zamanım olmuyor maalesef. Unreal Engine dersleri alıyorum. Bununla birlikte kafamda büyük projeler var. Hedeflediğim ve hayalini kurduğum projeler üzerinde çalışmalar yürütüyorum. Tabii bu esnada çok yoruluyorum. Bir hafta izin aldım. Bedenimde bazı sorunlar var. Yani sorunlar derken şöyle, ne bileyim, sol bacağım ağrıyordu. Sağ bacağımı bir yere vurdum, mosmor oldu. Ne bileyim, hani ya burada bir şey var. Sağ dizimde bir şey var. Sağ ayağımın topuğunda bir şey var. Sol ayağımın topuğunda mosmorluk var. Hani bedenimde sorunlar olduğundan ötürü bir de sağ omzuma 3.20'lik baskı topu düştüydü. Vesaire vesaire. Dedim bir bedenimi bir hafta dinlendireyim. Bir de ara tatil. Kafamı dinleyeyim dedim. Bu esnada da arkadaşlar küçük bir açıklama yapayım istedim. Stok videolarımız var. Bunların birisi Escape. Bunların birisi Ghost Watchers. Ve bir tanesi de Metro oyun serimiz vardı. Metro serisi çok yarım yamalak havada bıraktık. Yani dediğim gibi gerçekten çok yoğun oluyorum. Vaktim de zamanı da çok az oluyor. Çok vaktim olmuyor. Şöyle yapayım. Vaktim zamanım çok olmuyor. Hani koşturmayla geçiyor sürekli. Hani şöyle Unreal projelerine bakacağınız zaman hani burada bir sürü proje var. Ben hatta bunların çoğunu sildim. Hani Escape videoları var. Escape, ilk önce Escape serisini bitireceğim. Ondan sonra Ghost Watchers serilerini bitireceğim. Ondan sonra da arkadan uzun soluklu bir saatlik metro serileri. Çünkü çok video atamıyorum. Hani bu izin günümde sabah akşam video atacağım. Gerçekten sabah akşam video atacağım. Sabah bir video atacağım, akşam bir video atacağım. Sonraki gün sabah bir video atacağım, akşam yine bir video atacağım. Hani bu şekilde bu izinli günümü verimli değerlendirmek istiyorum. Çünkü yoğun çalışmamdan ötürü çok şey oluyoruz. Hani yani bakın mesela bunu ben yaptım. <clears throat> Çok yoğun oluyorum. Hani bu pazartesi zaten çarşamba derslerim var. Genelde salı ve perşembe derslerimi tekrar ediyorum. Cumartesi sohbete gidiyorum. İşte cumartesi ve pazar, cumartesi de öğlene kadar çalışıyorum ama genelde çalışamıyorum. Mesaide oluyoruz.
Ya bir de cumartesi pazar ailemle değerlendirmeye çalışıyoruz. Herkesin kendine ayıracak vakitleri var falan filan vesaire. Ya şöyle bir şey arkadaşlar. F'ye basınca işte ışık yanıp yanıp sönüyor. Bastığın zaman oradaki soldaki pil, bunları zaten biz kaba taslak yaptık. Mesela oradaki pilin ömrü azalıyor. Gidiyorum buradan pil alıyorum, fulleniyor gibi gibi. Burada silah var. Orada yaklaştığın adam çıkıyor. Silah alıyorsun. İşte tabi bunların hepsi ben öğrenme aşamasında olduğu için şey, vurduğun an puan alıyorsun. Tabi kasıyor şu an. Kastığı için şey yapmayın. Hani böyle böyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Koşturuyoruz. Kaba taslak bakacağın zaman da hani şöyle bir şey. Hani burada adamlar var. Mekan zaman böyle. Hani bir şeylerle uğraşmaya çalışıyoruz, koşturmaya çalışıyoruz. Bakalım. Hani elimde de videolar var. Güncel videolar varsa onları paylaşmaya özen gösteriyorum. Onlar da güzel oluyor çünkü artık korku oyunlarını tek ya da şey oynamıyoruz. Erhan'la ya da tek oynamıyorum. Bir liseden bir arkadaşım vardı, Alperen. Neredeyse 6-7 aydır hani bu stok videolarından sonra onunla oyun oynamaya başladık. Ve çok da eğlenceli, çok da güzel oluyor. Hani artık iki kişilik oyun devri kapandı. Korku oyunları sürecinde genelde artık birlikte oynuyoruz. Ya single oynuyorum. Ya herkes single oynuyor. Çünkü herkesin de vakti olmuyor. Ya da multiplayer oynuyoruz. O şekilde kafamdaki proje Escape'i bitirmek. Sonra Ghost Watcher serisini stok videolarını bitirmek. Çünkü son oyuna girdiğim zaman oyunun arayüzü değişmişti. Ben hala eski arayüzdeyim. Bir senelik video herhalde. Tam ben de hatırlamıyorum. Metro var. Metro'nun da bir bölüm, metroyu da paylaşmam lazım. Vakit olmuyor dediğim gibi. Hani en son attığım videonun üzerine ne kadar işte bir de şu Chrome saçma sapan bir şey olmuş, ne olmuş, böyle tıklayınca bir şey oluyor. Format atacağım bilgisayara. Aç dediğim zaman böyle bir şey bulunmadı falan filan diyor. Saçma sapan. Yeni pencerede açıyorum Chrome'u. Garip garip enteresan bir şey olmuş. Ha bak burada da çalışacağım şeyler var işte, ne bileyim. Unreal'da çalıştığım. Ben ne yapıyordum? Unuttum. Ne dediğimi unuttum.
Harbiden ne dediğimi unuttum. Ya işte eski ev var. Metro var. Ghostwatch yani Ghostwatch yani neyse boş ver onu. Ya o oyunun arayüzü değişmiş işte. En son şimdi hard disk takmayayım. Öyle yani arkadaşlar, böyle küçük kısa bir bilgilendirme olsun diye dedim. Bir hafta sabah akşam sizi videolara boğacağım. Video atamadığım zamanlar üzerinden bir neredeyse 2 hafta falan geçiyor. Bir hafta 2 hafta. Bir 8-10 gün ya da 15 gün oluyor. Bu benim içime de hiç sinmiyor ama yapacak bir şey yok. İş yoğunluğundan ötürü. Ancak bu kadar şey yapabiliyoruz. Çabalayabiliyoruz. Çaba sarf edebiliyoruz. Video çekmeyi çok seviyorum. Oyun oynamayı da çok seviyorum. Ama bazen her şey istediğimiz gibi olmuyor. Hakkımızda da hayırlısını talep edelim. Niyaz edelim. Nasip edelim. Nasibimizde ne varsa onlar olur. Onlar yaşarız inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Videolara boğacağım sizi ha. Haberiniz olsun. Bu videoyu direkt hiç editlemeyeceğim. Kesip kırpıp biçmeyeceğim direkt. Bitecek ya, direkt kanala atacağım. Sizler de görün diye. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Biliyorsunuz.